Evet arkadaşlar part hoş geldiniz. Şimdi
Gele geldik.
şu anda ışınlandık ha. Nasıl oldu?
Tay.
Bu video like'ları atıyorsunuz like.
Karşıyaka'nın Karşıyaka'nın da en yüksek dağından bu aşağı yukarı çıkıp sonra da aşağı inip şuradan şuradan hani göle ulaştık.
Gölde de kazlar var orada.
Kaz sürüsü var.
Şurada anne.
Yakınlaştır kamerayı. Kazlara anne.
Hadi gidelim kazlara doğru.
Hadi kazlara gidiyoruz abi.
Hadi.
Evet arkadaşlar burada bu iş olmuyor olmuş.
Tamam. O kadar yolda Tobedosk'la o kadar yoldan geldik.
Teşekkür ediyoruz.
Hiç yorulmaz mı?
Yürüyebilsem çabuk enerji toplayıp yürüyebilirim.
Hadi.
Aa enerjim geldi.
Sen de.
Yorulur.
Gel bir de seni öpeyim enerjim tamamlansın.
Enerji.
Oo tamamlandı.
Enerji, yüzde yüz enerji.
Fullledim enerjimi.
Bu nasıl bir enerji? Çıkarıyorum hala enerji.
Sen işine bak enerji.
Dur bana bir şey yok. Arkadaşlar buraya ağacının yaprağı yorumlara yazın.
Bakayım.
Söylemesin.
Bir, iki, üç, dört.
Ne ağacının yaprağı?
Tabii öğrenmiş.
Ne ağacının yaprağı yorumlara bekliyorum.
Ya bu beş hap. Ben bu ödev ben bir kere şu a- ağacın yapraklarını şey
Söyleyemem mi? Söyle.
onun yedi şeylisini Yapraklarının nasıl olduğunu bilmediğim için.
Evet. O yap. Yorumlara bekliyor.
Burada dolanacağız. Vakit gelince Tobedosk'un otobüsleri bizi alacak. Eve gideceğiz. Ve like'lar gelecek.
Eve gidene kadar like'lar gelsin ha. Bakacağım. Aboneleri de yapıştırın.
Çay.
100 bin abone plaketine ulaşmaya, ulaşmaya çalışıyoruz.
Bak çay.
21 abonemiz var arkadaşlar. 21 abone.
Çok tabii.
Çay çay çay.
Böyle bir YouTuber.
Kemal daha yeni yüklendi. 12 video ile 204 abone.
Bak. Kuşlar.
Oğlum.
Gerçekten.
Biz 75 video 72
72 mi?
Geri kalan Ondan sonra meyvelerini çıkartıyorlar. Gitti, oturdu abi. Bardakları çıkardı.
Evet arkadaşlar bazı ağaçlar denize düştü.
Baba neden ağaç denizde?
Bak kökü burada devrilmiş buradan.
Nasıl deniz?
He şuradan devrilmiş düşmüş.
Ha. Orada artık o canlı değil.
Öl.
Ölmüş.
Her fotoğrafını da çok sev.
Bak şurada da var yıkılmış hatta şuradaki.
Aa yıkılmış anne. Neden yıkılıyor?
Evet.
Arkadaşlar sopam kaç mı? Sopama kaç puan veriyorsunuz? Şurada parmak koymayı, şurada da baş parmak koymayı var. Kaç puan?
Bak bu ağaç da yıkılmış. Göle.